Evet, Fatih Terim'in de yaşanan olayla ilgili yorumu böyleydi. Bu arada Marcao da bir video yayınladı. Pişman olduğunu ifade etti. Özür diledi. Özellikle de camiadan özür diledi. Bunu da ifade etmiş olalım. Peki bundan sonra ne olacak? Marcao ne kadar ceza alacak? Ceza alacak mı? Galatasaray Kulübü yaşanan olaydan dolayı futbolcusuna ne tür bir ceza verebilir? Konuyu spor hukukçusu avukat Aysu Melis Bağlan'la konuşacağız. Merhaba, iyi akşamlar Aysu Hanım.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi tabii çarpıcı bir olay. Maçtan daha çok konuştuğumuz ne yazık ki böylesi hani şiddete varan görüntüler, istenmeyen görüntüler. Tabii Marcao pişman. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de açıklamalarda bulundu. Yani böyle bir kişi değil aslında ama işte bir kere oldu, yaşandı. Şimdi öncelikle bu ilk etapta karar doğru mu, yeter mi?
İlk etapta tabii ki oyun kurallarına uygun olan bir yaptırımla karşı karşıya kaldık ve bir kırmızı kart uygulaması gördük hep beraber. Bu tabii ki yerinde. Bir diğer yandan siz de haberde verdiniz, futbol disiplin talimatı devreye girecek. Yani 3 sac ayağında değerlendirebiliriz aslında bu cezalandırma olayını, bizi bundan sonra ne beklediğine dair.
Doğru. Evet.
İlk ayağımız Türkiye Futbol Federasyonu'nun futbol disiplin talimatı. Ve yine haberde zikredildiği gibi madde 44 saldırı başlıklı bir madde. Bu vurmaya varan, yumruğa varan ve itme hareketlerini kapsayan madde ve futbolcular için 5 maçtan 10 maça kadar, 5 ila 10 maç müsabakadan men cezası öngörüyor. Bunun özellikle üst sınırdan verileceğine dair bir kanaatim var benim bireysel olarak. Önce tabii ki bir disiplin sevki bekleyeceğiz. Disiplin sevkinden sonra bizim şu an öngörmediğimiz başkaca bir maddeden de sevk olacak mı? Bunu göreceğiz. Pek sanmıyorum, onu da ekleyeyim. Ve bu uygulamanın Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararının üst sınırdan 10 maça varan bir müsabakadan men cezasından geçeceğini düşünüyorum. Bir diğer kısmı yine sizin sorunuzda da geçen Galatasaray Spor Kulübü iç disiplin yönetmeliği uyarınca ne yapabilir? Önce tabii ki Marcao'nun bir savunması alınacak bu konuyla alakalı. Bir süreç işleyecek içeride de hukuki olarak usulüne uygun şekilde. Ve bu meseleden yalnızca para cezası alınacağını düşünüyorum. Hem sizin de belirttiğiniz, ben de az önce izleme fırsatı buldum. Çok yeni bir video, Marcao'nun yayınladığı özür videosu.
Evet.
Özellikle camiadan ve Kerem'den özür dilemesi. Evet, şu an ekranda da görüyoruz. Bu çok yeni bir video. Bu tarz bir iletişim çalışmasının yapılması olası bir sözleşme feshinin önünü kapandığını bize anlatıyor. Çünkü yine izleyicilerimiz hatırlarlar, Belhanda'nın verdiği bir röportajdan dolayı yine Galatasaray Spor Kulübü'nün iç disiplin yönetmeliğine dayanılarak sözleşmesinin derhal haklı nedenle feshedildiği gibi bazı örnekler var. Bu olayda böyle bir şey beklemediğimi söylemek isterim. Bu iletişim çalışması ve genelde Türk usulünde çok kabul etmesem de bireysel olarak bu kol kırılır yen içinde kalır Şeklindeki uygulama bu sefer dışarıya yansıdığı için mutlaka ve mutlaka bir para cezası öngörülecektir. Fakat daha ağır bir yaptırım olmayacaktır. Bir diğer boyutu da tabii ki Türk Ceza Kanunu ile alakalı.
Evet. Şimdi oraya geçmeden önce merak ettiğim bir şey var. Yani bu tamamen meraktan aslında. Marcao kendi takım arkadaşına değil de rakip futbolcuya aynı hareketleri yapmış olsaydı ceza kısmında bir şey değişiyor mu?
Hayır, değişmiyor. Fakat bu soruyu sormakta haklısınız. İlk kez, uzun zaman sonra ilk kez aynı takımın formasını terleten iki kişi arasında böyle bir hareket, disiplin talimatının bu şekilde ihlalini uzun zaman sonra ilk kez böyle görüyoruz. Herkes biraz da buna şaşırdı. Tabii ki işin bir sporcunun mental yeterliliği, kendini ifade ediş biçimi, formasına ve kendisine yakışır şekilde davranma ve özen yükümlülüğü tabii ki çok tartışılması gereken konulardan bir tanesi. Zaten kulüplerin iç disiplin yönetmelikleri bu yüzden var. Dediğiniz gibi başka bir rakip takım futbolcusunun olsaydı da yine aynı maddeden sevk beklerdik. Yine 5 ila 10 maç arası cezadan bahsederdik ve yine Galatasaray Spor Kulübü'nün iç disiplin yönetmeliği uyarınca bir ceza vermesini hem beklerdik hem de böyle gerçekleşti.
Evet. Ay ben tabii şundan soruyorum. Yani çocukluğumuzdan hatırlıyoruz mesela iki kardeş tartışırken, kavga ederken başkası karıştığında karışma biz kardeşiz derler de onlar da şimdi kardeş, yani aynı takımın oyuncusu. O bağlamda sordum. Tabii merak ettiğim bir şey daha var. Bu olayın kameralar önünde yaşanmış olmasının bir etkisi var mı? Yani herkes tarafından görülmüş olması ya da görüntülerin dışında olması bir şey değiştiriyor mu?
İdeal dünyada değiştirmemesi gerekir. Fakat ülkemizdeki yaygın uygulamadan rahatlıkla söyleyebilirim ki kameralar önünde olmasaydı, soyunma odasında gerçekleşen bir gerginlik olsaydı kulübün çok büyük ihtimalle yalanlaması söz konusu olacaktı. Çoğu örnekte bunu gördük geçmiş yıllarda. O yüzden ne yazık ki milyonlar önünde olduğu vurgusu çeşitli profesyoneller tarafından yapıldı. Bu kol kırılır, yen içinde kalır anlayışının bir an evvel ülkemizin her alanında işini milyonların gözü önünde yapan, çok ciddi bir endüstri yöneten ve mental yeterliliğinin, psikolojik gücünün de gençlere, çocuklara örnek olacağını beklediğimiz sporculardan tabii ki biraz daha fazla şey bekliyoruz. Herkes insan doğru, fakat biraz daha fazla bir şey bekliyoruz, doğru.
Şimdi tabii hangi takımı tuttuğumu söylemeden, yani tarafsızlık ilkesi gereği şunu da sormak zorundayım ama tabii Galatasaraylılar da bize kızabilirler. Yani böyle bir hareket, böyle bir centilmenlik dışı hareket fesih sebebi midir bir kulüp için?
Aslında benim bireysel görüşüme göre fesih sebebidir. Çünkü yine aynı örneğe atıf yapacağım. Belhanda'nın sadece bir verdiği röportajdan dolayı kulübün itibarını zedelediği, kulübün varlığına, işte armasına, formasına ve yönetimine ciddi manevi zarar verdiği gibi gerekçelerle yine iç disiplin yönetmeliğine dayanılarak feshedilmişti. Daha ne yapılması gerekiyor diye insanlar sorabilir. Çünkü hangi takımı tuttuğu önemli olmaksızın Türk futbol kamuoyunun kamu vicdanı dün akşam çok ciddi yara aldı, zedelendi. Çünkü bu görüntüler hiçbir taraftan hiçbir tarafa görülmek istenmeyen görüntüler.
Çoğu zaman geçmişte kaldığını düşünüyoruz ama ne yazık ki Süper Lig'in daha ilk haftasından futbol disiplin talimatı mesaimiz çok enteresan bir olayla çok erken başlamış oldu. Bunun da biraz hayal kırıklığı var.
Evet, şimdi tabii az önce tam siz konuya girecektiniz. Yani federasyon boyutu tamam, kulüp tarafı anladık. Peki bunun bir adli vaka olma özelliği de var mı? Yani bunun için mesela bir şikayet mi gerekir? Yoksa şikayet olmadan da bir adli boyutu olabilir mi bunun?
Evet Kaan Bey, şikayet gerekir. Türk Ceza Kanunu uyarınca kasten yaralama suçundan değerlendirmek gerekiyor. Ve tabii ki bu vücut dokunulmazlığına karşı fiiller görüyoruz. Ama somut olayda bedenden daha ziyade genç futbolcu Kerem Aktürkoğlu'nun ruhsal varlığı ve bütünlüğü biraz daha zedelendi. Herkes takdir eder ki milyonların gözü önünde zarar gördü. Buradan basit nitelikte bir kasten yaralama eylemi, fiili söz konusu. Bu durumda kişinin mutlaka ve mutlaka şikayet etmesi gerekiyor. Türk Ceza Kanunu kapsamında bir suç duyurusunun açılabilmesi için. Fakat şöyle bir detay var. Eğer bu uygulama, bu kötü hareket hakeme karşı yapılmış olsaydı bir şikayet gerekmeyecekti. Çünkü 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun çerçevesinde hakemler kendilerine karşı işlenen suçlar bakımından kamu görevlisi niteliğindeler.
Evet.
Fakat futbolcular kamu görevlisi niteliğinde olmadıkları için ancak ve ancak şikayete bağlı olmak suretiyle bu tip bir uygulama olur. Ve yine yürütülen iletişim çalışmasından anlıyoruz ki Türk Ceza Kanunu boyutunda herhangi bir gelişme yaşamayacağız gibi görünüyor. Bir şikayet olmayacak.
Evet, şimdi bir daha tamam kulübü konuştuk, adli tarafını konuştuk ama şeye ben bir daha dönmek istiyorum, ya federasyon boyutunu. Şimdi burada nasıl bir süreç işleyecek, ne olacak? Mesela Marcao'ya soracaklar mı? Neden yaptın, ne oldu? Ya da işte bu saldırıya uğrayan futbolcuya soracaklar mı? Aranızda ne geçti? Bunları bilmiyoruz çünkü.
Bunları bilmiyoruz fakat haksız tahrik indirimi denilen ve cezada indirim sebebi olabilecek bir şey gündeme geleceğini düşünmüyorum. Çünkü eylemin çok kasten, bilerek, isteyerek, çünkü tekrarı da var. Videoyu birkaç kere izleyen herkesin takdir edebileceği gibi hukukta da şöyle denir. Yani orta zekalı bir bireyin anlayabileceği şekilde net bir saldırıysa, gerçekten hakaretamiz bir ifade ise tüm suçların değerlendirmesine böyle bakılır. Dolayısıyla bizler videoya baktığımızda anlıyoruz ki kasti bir durum söz konusu. Bir tane harekette bulunuyor, yetmiyor, hemen peşinden bir tane daha bulunuyor. Yanlışlıkla falan olmuş bir durum yok. Dolayısıyla tutulan raporlar çerçevesinde PFDK'ya sevk bizim ilk durağımız. Sonra PFDK kararı ve sonra tahkim kurulu ve cezanın indirilip indirilmeyeceğine dair bir hukuki süreç bizleri bekleyecek.
Evet, bir musibet bin nasihatten iyidir derler. Böyle kötü başladı, inşallah kötü devam etmesin diyoruz lig. Çok teşekkür ediyoruz. Avukat Aysu Melis Bağlan, sağ olun katkınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.